Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim Çevrük. İbrahimçevrük.com için hazırlamış olduğum Photoshop derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar GIF nasıl yapılır bunu göreceğiz. Hemen dersimize geçelim arkadaşlar. Ben Photoshop'u açtım. CS5 kullanıyorum Türkçe. Şimdi nasıl bir GIF yapacağız? Resimlerimi, böyle fotoğrafları daha doğrusu karıştırırken işte bundan yaklaşık olarak bir sene önce şu tarz bir çok fotoğraf çekmişim. Bunları nasıl birleştiririm? Onu göreceğiz arkadaşlar ve GIF yapmış olacağız bunları. İsterseniz bunun bir tanesini şöyle ben sürükleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi küçük boyutlarda arkadaşlar ve GIF animasyon yapmak istiyorum. GIF olarak kaydedeceğim ben bunları. Şu diğerlerinde ben şu şekilde bunun üstüne atayım arkadaşlar. Evet. Katmanlardan da bakabiliriz. Evet. Bunlar tam boyuna olmadığı için bunların bir boyunu ayarlayayım ben. Evet. Evet. Şu şekilde bunu da ayarlayayım. Ayarlama kısmı biraz uzun sürebilir. Üst üste attığım için bu şekilde oldu aslında. Yoksa böyle bir şey olması mümkün değil. <laughs> Bu arada Ctrl T ile arkadaşlar resmi açtıktan sonra Ctrl T ile seçip mouse'umu şöyle düzeltiyorum. Şimdi hepsi aynı boyutta arkadaşlar. Peki ben ne yapmam gerekiyor? Burada arkadaşlar pencereden animasyon bölümünü açmam gerekiyor. İngilizce olanlar için Windows Animation falan o tarz bir şey olması gerekiyor. Burada arkadaşlar animasyon kareler diye bir alan çıktı arkadaşlar. Burada kareler oluşturacağız ve hepsinin geçişini sağlayacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane fotoğraf var arkadaşlar. Ben de 9 tane kare oluşturacağım. Kare oluşturmak için buradan tıklatarak 9 tane oluşturdum. Şimdi birinci kareme geldim arkadaşlar. Birinci karemin üstünde görmüş olduğunuz gibi mavi. Burada hangi fotoğraf görünecek arkadaşlar? Şu fotoğraf. Daha sonra ikinci kareye geliyorum. Birinciyi gizleyip ikinciyi gösteriyorum. Bu şekilde sırayla gidip üçüncüyü, dördüncü fotoğraf, beşinci fotoğraf, 3, 4, 5, 6, 6. fotoğraf. Şöyle 7. fotoğraf. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben niye <laughs> aşağıdan sayıyorsam. Şöyle 9. fotoğraf olmak üzere bütün hepsini arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karelerin hepsini seçtim. Şimdi altta 0 saniye yazıyor. İlk önce arkadaşlar ben hepsini seçeyim. Birinci seçtikten sonra Shift'e basıp 9'a kadar mouse'la tıklatıyorum. Burada 0 saniye yazıyor. 0 saniye üstüne tıklattığımda iki karenin geçeceği süreyi gösteriyor arkadaşlar. İşte 1 saniye, yarım saniye gibisinden gösteriyor. Hızlı olması için aslında 0.1 saniye daha uygun olacaktır bunun için. Burada her zaman diyor arkadaşlar. İsterseniz bu sırayı bir kez döndürebilir, 3 kez döndürebilir ya da istediğiniz siz işte şu kadar dönsün diye bu kadar döndürebilirsiniz. Tabi her zaman dönmesini istediğim için ben her zaman diyorum. Ve burada arkadaşlar play tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 0.1 saniyede geçiş sağlıyor. Durduralım şöyle. Tekrar hepsini seçeyim. İşte saniyeyi 0.2 ya da 0.5 yarım saniye yaparsam görmüş olduğunuz gibi şu şekilde gidecektir. Yani yavaş oluyor. Bunun için 0.1 uygundur. Böyle topluca hepsini seçebileceğiniz gibi arkadaşlar. Mesela 1'den 2'ye geçerken işte 1 saniye olsun. 2'den 1'e geçerken yarım saniye. Böyle gittikçe düşürebilirsiniz. Mesela 2 ve 1 olarak gitsin. Birden başlatalım. 1 saniye bekleyecek. İkinciye geçecek yarım saniye, daha sonra hızlanacak. Bu şekilde de tek tek de ne yapabilirsiniz? Geçiş saniyelerini ayarlayabilirsiniz. 0.1 yapalım biz bunu. Bu şekilde GIF olarak bizde kalsın. Peki nasıl kayıt edeceğiz? Dosyadan arkadaşlar web ve aygıtlar için kaydet alanına gelip buradan GIF seçiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve kaydet diyeceğim. İşte deneme nokta GIF diyeyim. Bu şekilde kayıt işlemi gerçekleştireceğim. Hemen buna bir bakalım. GIF'i tıklatalım. O açıla dursun. Gerçi Internet Explorer'da açılacak ama. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar GIF'imiz ne yaptı? Başarılı bir şekilde işlem görmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Resimleri de bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Yani Photoshop ile GIF bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir sonraki Photoshop dersinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.